Havas ilminin en büyük imamı İmam Buni Hazretleri beyan ediyor. 7 kere Fatiha okunacak. Ondan sonra 422 kere Ya Şafi ismi şerif okunacak. 422. Şimdi burada havas ilmi bu. Şimdi 21 olsa 23 zikretmiş olursun. Ama havas anahtarın dişleri açmaz. 422. Fatiha 7 okunacak. Bu da 4. Ondan sonra duası var. Allahümme eşfente şafi la şifa illa şifauke şifan la yugadiru sakama. Meşhur hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi geçen dua okunacak. İmam-ı Buni diyor ki, İmam Buni Evliyaullah'ın reisi, Havas ilmin reisi. Bu diyor ki tıpta ilacı olmayan cüzamlı hasta hala bile ilacı yok. Ya tıpta şu anda bile ilacı olmayan hastalıklar var mı? Var. Bizim şeker gibi. Tıpta ilacı olmayan hastaya öğrettim diyor. Dedim ki diyor bak 7 Fatiha okuyacaksın. 422 Ya Şafi peşine de dua. Ya kardeşim her şeyin bir usulü adabı var. Bak evvelinde 7 Fatiha söylüyor. Peşinde bir hadis-i şerifteki dua zikrediyor. Böyle internet şeyleriyle olacak işler değil. Bak İmam Buni sana garanti vermiş. Diyor ki ben bunu diyor, sade korona ile ilgili konuşmuyoruz şu an. Tıpta ilacı olmayan cüzam, baraz, kanser. Şu anda birçok kanserlerde ilaç bulamamışlar. Efendim şeker hala ilacı yok. Hastaya öğrettim. O hasta 15 gün devam ettiriyor. 15 gün 7 Fatiha, 422 aşağı peşine Allah'ın meşfi duası. O illetten kurtulduğunu gözlerimle müşahede ettim diyor. Adam cüzamdan kurtulmuş, hala tıp çözüm bulamamış ya. E neden? Yaratan Allah kardeşim.